E nasıl yazacak geçmiş kavimleri? <clears throat> Tarih mi var? Yani nereden bilecek Kızıldeniz'deki adamı Musa Aleyhisselam zamanında gömülmüş, işte böyle bir başına gelmiş. E İngiltere'de çıkmadı mı? E el yevme nunecike bi bedenike. Ben senin bugün cesedine necat vereceğim. Çıkartacağım diyor ahir zamanda dışarı. E çıkmasa ne olacak? Aa, kıyamet kopacak, hala dışarıda değil adam. E dışarıda, Londra'da. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam nerede? Arabistan'da. Cebeli Tarık nerede? Merecel bahreni yeltekiyan beynehuma berzehun la yebgıyan. Ben iki, iki denizi salıverdik ama birbirine karışmıyor. Nereden bilecek onları? Bir bak bakalım ya, coğrafyayı sen de araştır. Sen mi araştıracaktın coğrafyayı? Dünya. E şey, yukarıya kim çıkacak? Sen, sen çık. Yukarıda ne var ne yok? Hocam araştırdım kitaplarda diyor ki yukarı çıktıkça oksijen azalıyor. E ne oluyor sonra? İnsan boğazı sıkılırcasına böyle bağırı bağıra ölüyor. Eee diye. Buna ait ayet geldi. Yesi'adu. Yani kafir nereye benzer biliyor musunuz diyor. Yukarıya doğru yükseltilirken boğazı sıkılırcasına bir insan olur ya, ona benzer diyor. Ve boğaz kullanırken boğaz harfi kullanıyor. Ve yukarıya çıktıkça insan oksijenin azaldığını anlatıyor burada. Çünkü oksijen azaldıkça boğulan adam böyle olur.
Hiçbir element için indirildi cümlesi kullanılmıyor ama demir için indirildi diyor.
Evet. Ustad da rahmet ilahi olarak gönderildi diyor. Osmanlıca lemalarda.
Evet abi.
Demir ha, buranın ayet işi değil. Yani tozlar şeklinde, yani o daha şey maddesi iken, alev topu iken
Evet.
demir indirilmiş. Çünkü demir bu gezegene ait bir şey değil. Enzele kullanılıyor. Nuzul ettirildi, indirildi. Bunu nasıl der ya? Ya tamam iman, iman etme de ama bu denilir mi yani? bin dört yüz sene önce. Vay be. Evet, şemsi hakikatin ziyasındandır. Bu noktalar aklına sokamayanın, sokamayanın ceziretil Arabı biz gözüne sokarız. Ey muanit, ey inkarcı, Ceziretül Arab'a git. En büyük filozoflardan yüz, yüz taneyi de intihap et. Beraber götür. Hadi bir tanesi çıksa. Ya bu kendisi yaptı ve becerdi. Tamam. Nereye yaptı? Onu yaptı. Afrika'da var ya gene yani bin dört yüz sene sonra. Git o yamyamlar var ya, yamyamlar. Pigmeler var ya. yüz tane şey profesörü sen seç. yüz tane profesörle yüz sene uğraş, onun yaptığını yüzde onunu yapabilecek.
Hiç kimsesi yok. Yani bir gücü yok. Yani ilmi yok.
Okuma yazması yok.
Okuma yazması yok. Malzemesi yok. Yani güç verecek, destek verecek, bu, bu projeyi hayata geçirecek. Bir proje yapıyoruz. Bu başbakana kadar, cumhurbaşkanına kadar nasıl gidelim? Bu projeyi nasıl yapacağız? Öyle değil mi ya arkadaşlar? Bir proje yapmak için neler çekiyoruz ya? Ya bir belediyeden izin alana kadar tablo atmak için, çatı yapmak için neler çekiyoruz? Proje ya. Ama diyor ki en büyük filozoflardan yüz taneyi de intihap et. Seç, beraber götür. Onlarda orada ahlakın ve maneviyatın inkişafı hususunda ne yapacak biliyor musun? Ahlak ve maneviyat. Huyları değiştireceksin. Ve maneviyatta, maneviyatın inkişafı hususunda çalışsınlar. Muhammed Arabi Aleyhisselatü Vesselam'ın o vahşetler zamanında o vahşi bedevilere verdiği cilayı senin o filozofların şu medeniyet ve terakkiyat devrinde yüzde bir nispetinde verebilirler mi? Verebilir mi? Maneviyat ha. Kim verecek? Maneviyat zaten profesörde yok ki. Çünkü o zatın yaptığı o cila ilahi sabit la la yetegayyer bir ciladır. Onun büyük mucizelerinden biridir. Yani verdiğinde bir tahrik olursun. Bir coşturduk maç gibi. La tegayer. Tagayyür etmez bir şey. Coştu. Ha falan civa gibi olduk. E ondan sonra çıkıyoruz, tamam. Mesela camide öyle oluyor. Aa, bir ağlıyorlar. Bir coşuyor. Kapıdan çıkarken niye lan ayakkabımı bastın diye kavga ediyor. Bir himmet diye bir toplantı yapıyorlar. Bir coşturuyorlar. Bir aldatıyorlar bunu. Sihir yani. Kelamda sihir var. Bir coşuyor adam. Sihri beyani. Beyanda bir sihir yapıyor. Kapıdan çıktığı zaman ulan ben bu seneti nasıl imzaladım? Ben bunu nasıl şey yaptım? İstersen verme, senet var. Hemen zaten maliyeciler kapına dayanıyor. Ya Peygamber Aleyhisselatü Vesselam uyandırmış, devam ediyor. Yani geçici bir şey kapıdan çıkarken gitmiyor. Bak şarkı de çalmıyor ha. Saz da yok ha bu ezanın. Bak. Her zaman ya orijinal, her zaman orijinal. Bak hoşumuza gidiyor. Yani zıng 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 Allahu Ekber Allahu Ekber zıng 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 neydi? Çalgı aletiyle değil. Bakın bakalım en böyle ilginizi çeken bir müziği e, kaç sene ilginizi çeker?
Her gün birisi
Dinlesen her gün beş defa.
sıkar.
Bir de hayal et o müziğin ne olur, bir de alakadar olduğun bir müzik olsun. Hayal et şimdi, çalgısını sil. Sözüne bak bakalım, seninle dalga geçiyor.
Dalga geçiyor seninle. Mesela bir tanesi var. Geçen abi öyle deyince dedi, ben dedi çalgı aleti zihnimde sildim dedi, küfür var diyor. Mesela güya şey yok. Para yok, para yok, para yok, Allah yok, Allah yok, para yok, para yok, ara, araba yok, bilmem ne. Allah yok araya sokuşturmuş. Başka bir, bir sıkıldığın zaman bir sitem gönder Allah'a. Ondan sonra böyle yani. Yani bakın dalga geçiyor yani. Veya küfür. Veya ahlaksızlığı oynatıyor, tahrik ediyor. Derdiniz yok, bir müzik dinleyin şimdi. Bir müzik dinleyin, ah ulan ah demeye başlarsın. Dertleniyorsun. O insanlar dertten kurtulmak için zannediyor, oraya giriyor. Yani dertten kurtulmak için sarhoş içtiği, içki içtiği gibi. Derdin yok. Gidiyorsun müzik dinliyorsun. Daha beter dertlenmiyor musun? Ben de sizin kuşağın insanıyım da yani biliyorum. Hakikaten ya. Ya bir alır annemin mazi tarihine. Ya işte benim olmadı ama olmuştur. Birisini sevmişsinizdir. Ah ulan ah. Şimdi torun sahibisin. Ah. Sen beni niye bıraktın, köfte ettin, virane ettin? E Kur'an'a bak bir de ya. Yani bin dört yüz seneden beri kullanılan yönteme bakın. Şu ezandır, Fatiha'dır, Er-Rahman suresidir. Bana geliyor ki antikaya hiç benzemiyor bu. Beşer kelamına benzemiyor. Ve adam utanmadan ne dedi biliyor musun? Kütüphanesi varmış gibi. Geçmiş diyor kavimlerin, kadim kavimlerin, kadim güya parlak bir cümle, kadim kavimlerin kitabetlerini, kitaplarını toplattırdı. Hepsine vazife verdi. Ankara ODTÜ'de felsefeciler diyor ha. O imansızlar var. İki tane imansız var böyle. Bir tane yerli imansız, bir tane Ermeni imansız. İki tane. Bir tanesi de Orta Doğu'nun en büyük fıkıh hocasının o çocuğu. Evet, tamam. Ee, o hocanın, ben ondan ders almıştım mesela. Onun çocuğu zındık. Şimdi iki kişi, bir Ermeni. ODTÜ'de felsefeci. Nasıl? Zaten dinledim ha hiç. Dedim getir bakalım. Bir bakayım dedim bu salaklar ne anlatıyor. Böyle kütüphanesi var. Bütün kitabeleri, kitapları vazifelendirmiş. Afrika'da nerede var? Haber uçurmuş. Toplattırmışlar. Bir anda diyor siz de hak verirsiniz tabii diyor. E sır katibi dedikleri nedir biliyor musun diyor. Vazife vermiş. Sen o kitabı, sen Babil, sen Asurlar, sen bilmem neler, sen Mezopotamya'dakiler. Bütün şey araştır ve özetini bana getir. Ondan sonra getirdi diyor, harmanladı ve yazdı diyor.
Süper.
Aynı böyle diyor.
Gelecektekileri nasıl abi şey yapıyor o zaman?
E yaptı işte de nasıl yaparsa yapsın.
Hayır, onu, onu nasıl uyduruyor yani? Onu topladı da onlara nasıl bir misal veriyor acaba?
Delil gösterebiliyorlar mı abicim ya? Söylediler bunun delili ne bunun?
Kütüphane şey olmuş. Bir e, o meteor bir hadiseler gelmiş, o kütüphane yerle bir olmuş. O kitabelerde nasıl olmuşsa. Yani bir mertlik bitmiş yani. Dese ki ben inanmıyorum ya. Hah, mertlik bu.
Ee, Hoca Efendi için tam bir üzüntü. Nice talebeleri yetiştiriyor ama kendi oğlunu yetiştiremiyor mu?
Evet. Yok kendi ne yapsın? Bazı peygamberler var ki oğlu da isyan etmiş mesela. Adem Aleyhisselam'ın oğlu. Habil Kabil meselesi. E mesela Kenan mesela. Nuh Aleyhisselam'ın oğlu.
Evet.
Yani yapacak bir şey yok.
Sen de.
Saadettin Yüksel Hoca var işte mesela.
Kenan da arkadaşın ismi o yüzden. Ben alınmadım ya.
Kenan mıydı senin de? Senin adı Kenan.
<laughs>
Ha. Mesela Saadettin Yüksel Hoca Orta Doğu'da en meşhur fıkıh hocası. Ondan ders almıştım. Saadettin Yüksel.
Bir oğlu da şehit oldu abi.
Evet. Me- milliyetçilik uğruna şehit oldu. Ötekisi zındık.
İmtihan dünyası.
Ya evet. Bir tane de Ermeni var. Bir tane. Neydi onun adı? Salmasyan mı? Yok. Öttu'da bir felsefeci var. O ikisi de konferans veriyorlar. He, kitabeleri toplamış. O vahiy katipleri var ya. Evet. Vahiy katipleri. Ne vaz vazife vermiş ya. Vahiy katip değil. Öyle bildiğiniz gibi değil. Sen onu araştır. Sen de onu araştır. Ondan sonra harmanladı diyor. Yazdı diyor ya. Bu kadar bir şey diyor ya. Yani geçmiş kavimlerin hikayeleri bunlar diyor ya.
Hocam bizim gibi gençlerin uyanık olması lazım işte.
Ya. Onun için işte derslere, risalelere sahip çıkacaksınız da başka şansımız yok. Çünkü sokakta kurt çok. Bu dersleri dinleyince uyanıyor da insan. Nereden bilecek? Malzememiz yok ki. Olmayınca çok kötü işte.
Evet. Eskiden bir komünist e, gördüm mü Müslümanlar köşe bucak kaçıyorlardı ki kafamızı karıştıracak.
Evet.
Ama elhamdülillah komünistler elinde kırmızı kitaplı birini görürseniz kaçın diyorlar.
Çekip gidiyor. Hakikaten öyle ya. Almanya'da birisi vardı. Ee, de, dedim ki şartım şu. Gelsin. Görüşmek istiyor. Abi tereddütsüz dedi. Kahvede konuşuyor. Yok dedim onu davet et, bir şart. Tamam geleceğim demiş. Şartım şu. on dakika sen konuşurken ben susacağım. Sorun varsa kağıt alacağız. Ben konuşunca sen konuşmayacaksın. Çünkü onlar da baktı ki cevap veriyor, soruyu taktı kafaya. Cevap tam veriliyor, verilmesin başka soruya atlıyor. Başka soruya atlıyor. Kuş gibi buna fırsat vermeyeceksiniz. Müzakere böyle olmaz. Ben cevabı bitirene kadar sen sabredeceksin.
Müzakerenin şartıdır bu. Bunlar kaçıyor. İşte bir tane örnek verdim. Gidip de gelme, gelen mi var uçakta oldu ya. Tamam efendim anladım diyor. Yani gerek yok. Hayır hayır. Niye gerek yok dedim ya. Sorunu herkes duydu. Ya ama çok ses yapıyoruz. Sen dedim anlatırken, soruyu çakarken, soruyu yayarken herkes duyu, duymuyor, duyuyor diye hiç endişe etmedin. Arkadan da bakıyorsun böyle İslam'la hiç alakası yok. Zahire bakarsın çıplak açık saçık. Hayır hayır diyor, gayet memnunuz diyor. Zaten uçakta soğuk soğuk sağlıyor diyor. Böyle diyor şey konuşmalar bizi diyor memnun etti, unutuyoruz diyor falan. Devam edin lütfen dedi. Bak hanımefendi istiyor, görüyor musun bak. Hemen istemeyezler ya. Ha, baktı ki Risale.